Selamun aleyküm dostlar. Bugün Hepsipin'den Valorant random hesap alacağız. Hem burada test edeceğiz. Bu arada iki yüz lira bakiye yükledim bu sitede. Bu site tamamen güvenilir. Kendim kefilim. Şimdi hemen buradan seçelim. Burada Valorant Points de var. Çok ucuz, çok uygun fiyat. Growtopia Diamond Lock, League of Legends R P falan da var. Gelip alabilirsiniz. Şu an yeni açıldığı için aşırı uygun fiyatlar var. Buradan ben garantili random hesap almak istiyorum. Buradan ne alabiliriz? Bunların hepsi uygun fiyat bu arada. Şu an çoğu ilan indirimde yeni açıldığı için. Vallahi ben kelebek seviyorum. Ben kelebek garantili almak isterim de siz buradan istediğinizi alabilirsiniz. Bu arada videodan sonra buraya çekiliş çekeceğiz. Kendi çek yani Batus Growtopia özel bir çekiliş eklenecek buraya, bilginiz olsun. Hemen buradan Valorant random hesap alalım. İstediğiniz skin garantili. Kelebek garantili. Bunu alalım. Sonra bakiyemiz var bu arada. Buradan ekleyelim direkt bakiyemizden. Devam et. Ödemeyi tamamla diyelim. Teslimat bekleniyor. Arkadaşlar teslimat genelde iki üç dakika falan sürüyor en fazla. Ben teslimat geldikten sonra videoyu hemen başlatayım. Beyler bu arada anında geliyormuş. Ben bir iki dakika diye biliyordum ama F beş attığım zaman bilgileri görüntüle butonu geldi. Direkt buradan bilgileri görebiliyorsunuz da siz büyük ihtimalle sansürlü görürsünüz burayı. Ben hemen hesaba geçip videoyu başlatacağım. Beyler hesabımıza giriyoruz şu an. Bilgilere girdim. Şu an oyuna girmesini bekliyorum. Bakalım kelebek nasıl, hangi kelebek çıkacak, nasıl bir şey çıkacak çok merak ettim şu an. Göreceğiz bakalım. Evet, hesaba girdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hesap altmış yedi level. İlk bir marketinden başlamak isterim ben. Marketinde o Glitch Baba P var lan. Çok iyi bu ha. Neyden bakalım, Battle Pass açık mı? Battle Pass açık. Güzel, hatta bayağı dokuza kadar gelmişler bunda. Maşallah. Ajanlarına bakalım hangileri açık. Hepsi açık mı lan? Yo. Böyle birkaç tane açık diye galiba da bunlar zaten sevmedim karaktere. Çok da önemli değil aslında. Kariyerine bakalım, rankına. Rankı Silver bir. Gerçekten güzel. Gold görmüş mü acaba? Görmemiş. Silver'da bronz arası takılmış. Şimdi envantere gelelim. Çok merak ettim kısım. Oğlum kelebek. İki tane mi bıçak var lan yoksa? Neyse bakalım. Klasiğimizde Glitch Pop var. Gayet güzel. Short'imiz Battle Pass. Frenzy'miz Battle Pass. Ghost'umuz bu yamuk Ghost'um bu. Aynen. Çok güzel lan bu. Abi Şerif R G X yakışmamış be. Bu ne yağmacı mı? Yo. Bu da Battle Pass'miş ama güzel yani. Hiç yoktan iyidir. Stinger'ımız Battle Pass. Spectre'ımız özel harekat gayet güzel. O, o bir çok iyi lan bu. Gaya bakıyor. Ama bir seviye lan. Neyse. Sağlık olsun. Judge'ımız Battle Pass. Bulldog'umuz Battle Pass. Guardian'ımız Battle Pass. Phantom'a merak ettim. İnşallah birkaç tane bir tane yoktur ya. Phantom'umuzda aa, tek var. Bir de Battle Pass var. Olsun. Güzel bence fiyatına göre. Vandal'ımızda Bu ne lan? Şey işte o zamanın ötesi miydi? Aynen bu. Bunun iki tane rengi çıkmış ve şamp Oha lan, Şampiyons iki bin yirmi beş var bunda. Te- Yoksa Kelebek de mi Şampiyons merak ettim aslında. Marshall'ımız o seri tetik Marshall'dan. Çok iyi. Bunun moru çok iyi ya. Outlaw'ımız Battle Pass. Operatörümüz Ion. Gayet güzel. İki tane de Battle Pass O P'miz var. Boş kalmasından iyidir. Ares'imiz boş. Battle Pass. Odin'imiz da Battle Pass galiba da gelmedi. Bu da Battle Pass. Geldik bıçaklara bakalım. İnşallah girecek baba. Heh, girdi. O Glitch Pancher var ve o oyunun en iyi kelebeği var bence. iki bin yirmi beş Şampiyons kelebek. Direkt takacağım bunu. Bir de Battle Pass var. O fena değil aslında ama bu varken yani bunların ikisine bakılmaz. Bunları bir deneyelim pratikte. Yani bir pratik yapalım. Hemen şuradan bir jetimizi seçelim. O abi çok iyi lan kelebek. Şöyle pratiğe gelelim. Bir Vandal'ımı çok merak ettim de. Bu Vandal güzel aslında ya. Çok iyi lan bu. Klasik çok iyiymiş ha. Bana gelse ben de alırım. Aa, uçak bıçak efsane. <clears throat> Bıçağa laf edemem. Dediklerinden çok iyi hesap çıktı bu arada fiyatına göre. yüz otuz dokuz lira mı neydi? Bence fiyatına göre çok iyi. Şöyle bir Ghost'umuzu deneyelim. Şunu at baba. Ghost da güzel baba. Ama bu sarısı olsa iyiydi ya. Şerifimize bakalım. Cırt abi Şerif. Aim'imi sorgulamayın. Aim'im çok kötü benim. <laughs> Sonra neyimiz vardı? Spectre'ımız. O bu çok iyi ya. Oğlum bok gibi oynuyorum ha. Bakı. Ama bir seviye sarmadı ya. Bir seviye harbi sarmadı. Judge'ımız yoktu. Neyimiz vardı? Phantom'umuz vardı. Aa bu çok iyi. Bu aşırı güzelmiş ha. Vandal'ımıza bakmıştık. Marshall'ımız bu üç seviyeydi ya. Kilosa daha iyiymiş. Moru çok iyi çünkü bunun. Başka neyimiz? Outlaw'umuz yoktu. Operatörümüz vardı. Bu çok iyi baba. Oyun O P ya. Bu harbi güzel baba. Bunlarımız boştu. Bir de bıçağımız vardı. Bir de ben Glitch Pop'u çok merak ettim. Nerede nasıl duruyor? Bir de ona bakacağım. Hemen bir şuradan çıkalım. Glitch Pop diye göre harbiden merak ettim. Hemen onu da deneyelim. Sonra videoda videoyu bırakalım. Böyle büyüklensin, internetim biraz kötü. Girelim hemen Glitch Pop. Tak. Hemen pratiğimize girelim.
Hemen şuradan jetimizi seçelim. Allah. En merak ettiğim bıçaklardan birisi. Çok ama kelebekten iyi değil de. Ne fena değil. Yani güzelmiş lan aslında. Ya bak. Oyunun eski bıçaklarından ama harbiden güzelmiş yani. Şöyle bakalım. İncelemesi nasıl? Normal hançer ama bir dakika. Her, her değiştiğinde renk değişiyor galiba. Aynen lan, çok iyiymiş aslında. Beyler video bu kadardı. Siz de hepsipin nokta com'dan güvenilir şekilde V P, D L, LoL R P, e-pin alabilirsiniz. Random hesaplar şu an aşırı indirimde. Çok uygun fiyatlar. Bu arada sunucusu da Türkiye'miş hesabın. Onu da söylemeyi unuttum. Video bu kadardı. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.